Merhaba arkadaşlar, yağmurlu bir günde yeni güncelleme ile birlikte karşınızdayım. Ee, güncelleme notlarını okudum. Böyle bariz olarak aa, çok şu şu gelmiş gibi bir güncelleme değildi. Daha çok geliştirmeler yapılmış, ee, bug'lar fixlenmiş, birkaç şey eklenmiş. Onları da denk gelirsem gösteririm. Ee, yapay zeka ile ilgili birkaç güncelleme vardı. İşte büyük tarlalarda çalışması ile ilgili. Onun dışında birkaç ekipman eklenmiş falan. Onları güncelleme notlarına bir okuyun derim. Ee, ben her şeyi kullanmadığım için tek tek ne olduğunu çok göremiyorum, anlamıyorum. Birkaç mod indirdim ben de. Ee, şöyle bu değil de ya mod da yine oyunun Giant'ın yaptığı modlar. Ama pahalı tabii, şu an için alabileceğim modlar değil henüz. Ee, yüksek şeyleri var. Yani şöyle mesela güzel duruyor açıkçası. Tekil bir araç ama fiyatı gördüğünüz gibi yani pek alınabilecek şeyler değil şunlar. Ee, sonra bir renk modu vardı. Onu da indirdik. Onu da şöyle, yani John Deere'nin şu rengini aslında değiştirmek pek uygun değil. Yani zaten klasikleşmiş rengi bu ama bir bakalım değişiyor mu? Hangi renkleri oluyor, en azından bir onları görelim. Bir de yavaştan benzin alsak iyi olacak. Yapay zekaya falan denk gelirse onların e, alma ayarları kapalı olduğu için benzinsiz kalabiliriz aniden. Şöyle bir renk e, ayarı buradan yapılıyor muydu? Sanırım buradan olmuyor. Yani buna basmak <laughs> istemiyorum açıkçası. Belki şu kısımda görünüyor olabilir ama belki başka araçlarda oluyordur. Bunda olmuyordur. Ee, şimdi biz e, ektik. Ne ektik? Güzel soru. Soya fasulyesi ektik. Ne zaman çıkacak ona bakalım. Soya fasulyesini biz Ekim'de hasat edeceğiz. Şimdi aslında tek yer bize biraz az geliyor. Şeyler yapamıyoruz. Sadece orayı ekip biçiyoruz. Burayı alsak buralara güzel şeyler yapabiliriz. Bir fiyatına bakacağım. Paramız yok. Ne yapacağız? Kredi <laughs> çekeceğiz gibi duruyor. Yani çünkü başka seçenek yok gibi. Yani çünkü bunları hasat et falan, şu paraları biriktir. otuz kırk bölüm belki sürer yani. O yüzden pek Şey değil, yüz kırk beş bin dolar. Biz şu an sanırım iki yüz bin dolara yakın bir kredi çekebiliyoruz. Ee, krediyi çekersek sanırım ödeyebiliriz şu an olarak. Ee, eks-, ekstra para kalmayabilir bize. Sorun değil. Bir jeneratör alırsak yapamıyoruz sanırım. Olmuyor yani, arsaya para yetmiyor. Şöyle bir hızlı çekelim o zaman. Bakalım kaç yapabileceğiz. Şöyle beş yüz son diye biliyorum. Evet, yüz seksen bir bin. Jeneratör alırsak arsayı alamayız. O yüzden mecburen arsayı alacağız. Burayla birlikte güzel bir alanımız olacak. Buralara da ağaç dikmeyi düşünüyorum. Biraz hayvan yeri de lazım aslında ama bizim arsanın değeri artmamış, hala aynı. Satın alalım. Şöyle şuraya da bakayım da yok yani. Şuraları da alsak aslında burayla aynı boyutta. Üstüne jeneratör de alabiliriz. Güneş enerjisi jeneratör dediğim güneş enerjisi. Onu alacak para kalıyor ancak şu alan iyi olur bizim için. Yani şuraya sıkışık kaldık. Başka bir şey kuramıyoruz. Şu alanı da değerlendirebiliriz. Ayrıca şuradaki şeyleri satın al-, satabiliriz. Kullanılmayacak şeyleri. Satalım. Şu an artık borcumuzu ödemeye oynayacağız. Yapacak bir şey yok. beş yüz bin dolar borcumuz var. Aylık iki iki buçuk bin lira bir geri ödemesi olur diye düşünüyorum toplam. Şöyle bakalım burada neler var. Şimdi burası neymiş? Açık tavuk meralı baraka. Güzel. En azından buraları kullanabiliriz. Yani biraz eski eski ama işimize yarar. Burada bir silomuz var. Bizim kendi silomuz da vardı. Bunun hacmi ne kadar acaba? İki siloya gerek yok. Birini satabiliriz. Hatta bu daha büyük ve güzel duruyor. Bence her türlü bizim diğerinden iyidir diye düşünüyorum. E şöyle bakarsak değeri elli iki bin. Şunu biz öylesine şey yapmıştık. Boş zaten, içinde şey yok diye hatırlıyorum. Yoktur ya. Var mıdır? En son buğday vardı. Buğdayı sattık mı hiç hatırlayamadım. Ona emin olalım. Ona göre satalım. Yani iki tanesi şu an gereksiz bence. En azından bir dokuz bin dolarımız olur. Ne işe, işe yarayacak emin değilim <laughs> açıkçası ama burada ne ekili? Bu arsayı aldık değil mi biz? Ne ekili burada? Patates ekili. Eyvah. Patatesi hasat etmek biraz uğraştırıyor. Yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Buraya bakalım boş mu? Evet, burada mısırımız var. Mısırı ne zaman satacağız biz?
Neredeydi? Şurada fiyatlar. Görmeyi umuyorum yakın zamanda. Hala göremedim. Ha, diğerdeymiş çünkü. Burada da göremedim. İlginç. Ha. Fiyatı şu an yedi yüz otuz bir sekiz yüz elli. Şu moddan bakalım. Burası da şöyle bir faydası var. Şu an bunun fiyatı yedi yüz otuz bir. on sekiz bin litre var. Bu değerle fiyatı on üç bin beş yüz euro. Maksimum değerden dokuz yüz dokuzdan satarsak ki dokuz yüz dokuzdan satamayız. sekiz yüz elli gibi bir şey gördüm orada. Tahmini on beş bin civarı bir şey eder. on beş on beş buçuk civarı. iki bin dolar bir iki ay içinde satarsak daha fazla kar edeceğiz. Bekleyelim. Şu an bunu satsak da şu anlık bir şeye ihtiyacımız yok. Şuraya bakalım. Burası bizim evimiz kalsın. Şu çiftlik ahırı. Bir oraya bir oraya gidiyoruz. Şöyle bir hızlıca bakalım ona da. Eğer dekorasyonsa satacağım onu. Değilse de ahır olarak da kullanabileceğimizi sanmıyorum. Yani bir şey görmedim çevresinde. Dekorasyon büyük ihtimalle. Yani içine belki araç falan koymaya yarar mı? Yarar, evet. Ama içine araç koyar mıyız? Hiçbir şey koymayız buraya. Gir çık falan filan zor oluyor. Biz bunu çok da bir para yetmez zaten ama aynen. otuz iki yaşındaki bir bina satalım. Şurada hayvanlara bakalım şimdi. Ne alabiliriz, ne yapabiliriz? Şuraya yem koymak için herhalde. Kapısını açabiliyor muyuz? Açılmıyor. yirmi tane tavuk yapabiliyoruz. Biraz az ama kendi römorku taşımasını, evet. Böyle alıp büyütsek mi? E, bundan yirmi tane alsak bin euro vereceğiz. Bundan yüz euro. Ergenlik altı ay. altı ay hızlı geçiyoruz bence. Boşuna büyü almayalım. Böyle kendiliğinden büyüsün. yirmi az tabii. Buna baksak büyükleri ne kadar? Ee, neredeydi? İnek, at, tavuk. Mesela şurası otuz tane şey yapabiliyor. Daha küçük ve daha verimli bence. Bu zaten buradaki yirmi tane otuz bin yani. Bunun fiyatını neden böyle? Dekoro-, dekorasyon sanırım tamamen.
Yani şu olmadıkça çok bir farkı yok sanırım. Ya şunu da bile şöyle tutabiliriz aslında. Bunu kaça satabiliyoruz? on üç bine. Bir ekstrası yok sanırım. Tamamen dekorasyon. Bunu mu kullansak? Emin olamadım. Güzel de duruyor aslında ama biraz fazla da yer şey yapıyor ama bunu kullanalım. Güzel duruyor. Aldık tavukları. Böyle açık açık gezsinler burada. Buraya giriliyor mu? Girilmiyor. Bir ara büyürler. Büyür, büyüyünce kaça satarız ya da yumurtayı mı satarız artık. Orayı düşünmedim. Şimdi patatesin hasat mevsimi ne zaman? Ağustos. üç ay sonra patatesi hasat edeceğiz. Ee, şuna bakalım. Patates için ne gerekiyor? Üzüm, zeytin, özel ekin. Burası değil. Burada da yok. Şurada bir yerde patates teknolojisi, patates ekici. Ekici değil, ektik, ekilmiş zaten. Teknoloji olarak da üç tane alet var. Şöyle bakalım. Bu aletin bir toplama hacmi var. Büyük ihtimalle sökerek toplayacak bu. Şu da yana ya da yere mi atmak için anlayamadım. Yani yere dökülüp yerden bizim toplamamız gerektirecek bir durum da olabilir. O pek hoş olmaz. Yani şu an çift e, şeyli araçlar biraz sıkıntı benim için. Yani yapay zeka ile bunu yapmak. Çünkü hacmi gerçi var. Durmaz, diğerindeki gibi olmaz. Pancar gibi olmaz diye düşünüyorum. Bu alet de güzelmiş. Şuradan şöyle yan tarafa boşaltıyor. Ancak pahalı. Şöyle bir şeyin kirası acaba ne kadar? on bin dolar. on bin euro. E biz buradan ne kadar kar edeceğiz? Merak ediyorum açıkçası. on altı on yedi falan en fazla. Şu an tarlanın bir ihtiyacı var mı? Hemen ona bir bakacağım. Bir de bu hayvanların yemini nasıl yapacağız? Gübre gerekiyor buraya. Şunlara da yemek gerekiyor. Bunların yemeği şöyle bakalım. Besin tabii ki yok. Tahıl gerekiyor. Şurada iki ayrı anlamadım.
Ha, satmak için bu, pardon. Neredeyse yirmisini de satıyordum. Ee, yemek şu an alsak gider mi acaba çok fazla? Maalesef yemeğimiz yok. Mısırımız var. Mısır da yiyemiyorlar herhalde. Tahıl istiyor ama mısır normalde yemeleri lazım. Mısır mı döksek biraz, oluyor mu öyle? Buğday, arpa ve süpürge arısı. Onlar bizde yok. Markette yem kısmına bakacağız. E bunlar da biraz pahalı tabii. Şundan mesela kaç tane isterler acaba? iki üç tane alsak ne kadar gider? Yem vardı direkt, onu hatırlıyorum ama. Yulaf, buğday. Evet, bundan. İki tane bir alacağız mecburen. Eğer çok pahalı oluyorsa ne yapacağız? Bir fikrim yok. Yani bunlar zaten kaça satacağız? Şöyle iki tane alalım artık, ne yapalım? Yani bunu takacağım şimdi taşımak için. Burayı da aldık. Şuraya bir ağaç dikimi yapabiliriz. Ağaç satmakta iyi para var, iyi getirisi var. Keresteye çevirerek satarsak. Yanlışlıkla alıp kullanamadığımız şeyler dolu burası. Şöyle ayırsak biraz. İkisini birden alabilir miyiz acaba? Gayet de alırız. on numara oldu. Bir taklatmadan gidersek. Oraya değil mi?
Arkası, arka kaldırarak gidiyoruz. Hangisi acaba? Şu an tek hakkımız kaldı gibi. Şurasıdır herhalde ya. Başka da yer yok çünkü. Aslında azalmış biraz. Yavaş yavaş azaldığını biliyorum zaten ama sanırım eski yeriydi. E burası niye var ki? Bir de ek, şey yemek şeklinde. Tam kapasiteye gelmişiz. Uzun süre götürür diye um- umuyorum. Yoksa zaten tavuk büyütüp satmak da çok karlı değil. Şimdi e, ağaca bakalım. Ağaç çekmek için buradan değil. Yine buraya girdim. Şimdi el aletleri değil. Burası değil. Çeşitli sap ormancılık biçer taşıyıcı kazma makineleri. Odun taşıma, odun öğütücü değil. Bina çeker. Fidan paleti al- alacağız. Bu da aynı. Bunda böyle bir seçenek var ve bir adet yazıyor. Farkını anlamadım ama sanırım şu işimize yarayacak ve kabak fidanı. Ne ekeceğiz bilemedim ki. Yani bu da olur, bu da olur bizim için. Kakao, kayın, kiraz ağacı, çin ağacı, kayık ağacı, meşe. Yani hangisi bizim işimize yarıyor bilemedim. Meşe olur mu ya? Böyle meşe sanki çok... Meşe alalım bir tane. Bir bakalım kaç tane çıkacak. yirmi adet. Şundan da şunu alalım.
Çok para harcıyorum ben ya. Ve gereksiz para harcadığımı hissediyorum ama şu ağaçlar neymiş mesela? Meşe. Bu başka. Kayın. Hmm. Meşe daha hacimli duruyor ama büyümesine kadar sürer tabii, soru işareti. Bir tane mi? yüzde yüz. Evet. Şimdi şu arsaya ekeceğiz. Şu meşenin hizasından biraz ilerleyebiliriz. Şu şekilde. yirmi tane ekeceğiz zaten. Çok böyle dip dibe ekmemize gerek yok. Herhangi bir yapay zeka var mı? Yok. Aleti indir. Aleti çalıştır. Ve ilerleme. Hmm. Evet. Kendi aralığıyla diziyor. Güzel. Ne kadar sürüyor acaba büyümeleri? Bir tane daha şuraya indir. Tamam. Yani bunu zaten aynı sıraya yapamazdık büyük ihtimalle. Yani dikey olarak mesela tam şurada, tam şu an indirmesini ayarlayamayız herhalde. Öyle düşünüyorum. Yani hafif bir eğim var. Sıkıntı olmaz ondan.
Yeterli mi? Şu anlık bence yeterli. Ama şimdi uzun sürede bekleyeceğiz. Ama bir yirmi tane daha dikecek yer yok sanki ya. Çok kalabalık olur gibi. Kalsın şu an ya. Şunu iade edelim. Çok pahalı bir şey değil zaten. Tekrar yaparız gerekirse. Bunu, bunları götürelim ya. Burada durmasın. Gideceğiz zaten o tarafa. Sıvı gübreyi kullanırız. Püskürtücüyle. Kullanacağız zaten. Püskürtücü şurada. İçeride ne var? Orada da sanırım yine bir sıvı gübre var. Yanlışlıkla alıp kullanmadığımız olabilir. Şuraya koyalım. Koyamadım. Koydum. Sıvı gübreyi alalım buradan. Böyle bir açalım şunu.
Bunu buraya geri koyalım. Allah aşkına çıkma artık. Şimdi e, yapacak bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Ağaç çektik. Hayvan almak istemiyorum şu an çünkü elimizde yem yok. Yem çok masraflı. Şunları sattıktan sonra ve burayı gübre yani şey yaptıktan sonra bir tekrar buğday ekip onu yem olarak kullanabiliriz satmayıp. Ağaçların büyümesini bekleyeceğiz. Şu anlık bu kadar o zaman. Başka yapacak bir şey yok. Yeni sera kurabiliriz biraz daha parayı arttırırsak. Böyle o zaman. Bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.